Selamlar, selamünaleyküm. Öncelikle e, geçmiş olsun e, Fenerbahçe'ye, e, ülkemize geçmiş olsun. Sergen Yalçın haklı çıktı gibi bir başlık açacağım galiba. Ya şöyle ki Sergen Yalçın e, programlarından birinde e, çift forvet oynadığın zaman iki tane pivotla yani dünyada hiç görmedim gibisinden bir şeyler söylemişti veya böyle oynanmaz e, gibisinden. E, İstanbul'daki maçta e, çift forvet oynadı. E, iki tane pivotla En-Nesyri ve Dzeko. E, orada maalesef turu zora soktu ve e, o deplasmanda e, çevirmeye çalıştı. Do- daha daha doğru bir taktikle. Şimdi bu ikinci maçtaki taktiği ilk maçta uygulamalıydı. Şöyle, ben YouTube canlı yayında da bahsettim ama o, tabii e, ya doğru değişmez, gerçek değişmez. Hani YouTube canlı yayında bahsettim diye burada da e, yorum yapmayacağız değil. E, bence yapmamalıyız da değil. Şöyle, bir kere dünya futbolundaki antrenörler e, golcüyle e, yani dokuz numara veya santrfor veya forvet ne derseniz deyin, striker oynamayı artık e, bırakmaya başladı maalesef. E, üzülerek söylüyorum. E, baktığın zaman e, şu anda Real Madrid'de bile gerçek anlamda bir dokuz numara yok. Hani diyeceksiniz ki Mbappe dokuz. Ya kardeşim formasında dok- yani ben ben şunu anlamıyorum ya. Yani gençlerdeki şu olayı anlamıyorum. Ya gençler derken şu anlamda. Gençler demiyorum şimdi, gençler bizden daha iyi durumdadır. Ben bazı insanlardaki şu olayı anlamıyorum. Diyor, diyorum ki mesela işte on numara yok bilmem ne. Ya on numara var ya falan. Ya sırt numarasından bahsetmiyorum. dokuz numara deyince golcüden, hani santrafor, striker'dan bahsediyorsun. Şimdi ee, şöyle bir kere e, dünya futbolunda sıfır santraforla oynanırken sen çift çift forvetle oynuyorsun. Bu evet, e, takdir ederim. Ben de zaten e, antrenör olsaydım iki bazen üç forvetle oynamak isterdim şahsen. Fakat şöyle bir durum var. Çift forvetle oynadığın zaman ya bu bir klasik bir diziliştir. Biri uzun olur, yanında da bir kısa. Yani Kovacevic, Nihat gibi ya da aklınıza gelebilecek e, uzun bir forvet düşünün. Uzun boylu. İşte Koller'dir, işte ne bileyim ben. Onana'dır. Hani uzun boylu bir forvet düşünün. Yanına da bir kısa bir, hani pırpır derler böyle kısa bir e, golcü. Hani çift forvet oynayacaksan bile bu böyle olur yani. Bu e, futbolun yazılı ol- olmayan bir kuralıdır abi. Yani e, sen iki tane pivotla oynadığın zaman ne oluyor biliyor musun? Zaten çift forvetle oynadığın zaman arkada bir delik açılıyor ama sen iki tane uzun e, golcüyle oynadığın zaman arkadaki arkada iki, bir değil iki delik, delik açılıyor bu sefer. Hani defans hattında.
Orta sahada delikler açılmaya başlanıyor ve gemi su almaya başlıyor. Yani Jose Mourinho'yu çok severim. Jose Mourinho'ya çok hayranımdır. Ama ilk maçtaki taktiği yanlıştı. Yani o şekilde olmaz. İki tane uzunla oynayamazsın. Ha işte derler ki iki tane uzunla kazandığı maçlar var. İşte şu maç var, bu maç var, Kasımpaşa var, bilmem. Ya şimdi sen küçük takımlara karşı oynadığın zaman, kazandığın zaman e, tabii haklısındır ama biraz da karşına sert takım geldiği zaman doğru bir tak- taktikle çıkman lazım. Yani sen, sen ilk maçta abi turu zora sokmayacaktın. Jose Mourinho'ya hala hayranım. Hayranlığım bazen azalır, bazen artar. Ama hoşuma gitmiyor. Yani Jose Mourinho gibi bir hocanın taktiksel hata yapması e, hoşuma gitmiyor. Hemen tercüman olduğu aklıma geliyor. Sonra babasının takımında bile kadroya giremediği aklıma geliyor. Şovmenliği aklıma geliyor maalesef. Biraz soğuyorum. Ve hemen aklıma Sir Alex Ferguson geliyor. Bana göre dünya ta- futbol tarihinin gelmiş geçmiş bir numarası e, koçlukta veya antrenörlükte veya teknik direktörlükte Sir Alex Ferguson'dır abi. Tamam mı? Bu şekilde e, bu maçla alakalı başka konuşacağım bir şey yok herhalde. Selamlar.